Bak Hakan Balta değil ya.
Hakan neydi onun adı?
Çalhanoğlu ya.
Hakan Çalhanoğlu.
Bak ne diyorum. Yüzde yüz demiyorum. Yüzde bir milyon teklife gidecekler. Verir vermez. Parada anlaşır ama o ayrı. Ama yüzde yüz bak diyorum sana. Atletico Madrid'i yendiği zaman Galatasaray Hakan'a gidecek takım.
Vur artık vur şuna. Gol!
Gol! Be! Gol! Koçum be! Koçum oğlum benim be!
Çaktı be, çaktı böyle gol gibi girdi.
Ha, Barış kaç para alıyor, onlar kaç para alıyor. Yani adalet değil bu ya arkadaş.
Böyle bir şey olur mu ama ya?
Şimdi bak o da gördü, vermiyordu.
Gözünün önünde.
Yan hakem uyarmasa tamam mı?
Yan hakem.
Vermeyecek. Yan hakem ona şimdi kulağıyla dedi tamam mı? Ayağına bastı, ayağına bastı.
Evet.
Bu şimdi raporuna yaz dedi tamam mı? Aa, verelim bari verelim.
Galatasaray Leroy Sané çizgide. Sıyrıldı orayı Beden. Şimdi Şalay yaptı ortasını.
Eyvah! Eyvah!
Barış Alper Yılmaz Galatasaray yarı finalde bir sıfır önde.
Böyle geçmesi normal ya. Trabzon'da bu kadar eksik varken. Galatasaray oynuyor yani çoğunlukla. Oo, güzel pas lan. Oğlum bu nasıl organizasyon be? Çok güzel organizasyondu lan abi.
Ne vurdu be?
O basmaz falan.
Tamam da tekte de iyi vurdu bu arada.
He, öyle mi diyorsun?
Vallahi bayağı iyi vurdu. Tekte güzel vurdu abi.
Abi yani her zaman işler Fenerbahçe'nin işi zorlaşsın diye.
Vurdu topu. Çok iyi pas. Haydi oğlum. Vur! Gol be! Barış Alper Yılmaz atıyorsun sonunda ya. Barış Alper. You can't see me diyor. Barış Alper. İlk golü nasıl kaçırdın babacım ya? Yani gol değil, ilk şutunu nasıl kaçırdın diyeyim artık yani.
Onana'ya bak. Bak durduğu yere bak. Bak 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 ne yapıyor.
Sonunda bir sıfırı yakalıyoruz ama oyun namına hiçbir şey yok yani arkadaşlar. Biz kendi aramızda günlük hayattan sohbet etmeye başladık yani, siz düşünün. Sıfır keyif ama şu an benim keyif yerinde.
Şuna bırak, futbol anlamında da leş bir şeye döndü yani.
Aa gol. Oo.
Açtık gene ağzımızı.
Şom ağzımızı açtık. Buna zevksiz maç dedik. Aa burada orta geldi, gol oldu la. Ama hakikaten yemin ediyorum spiker yüzünden uykum geldi, lanet olsun ya. Vallahi billahi ya. Tam böyle uykumuz geliyordu. Barış Alper golü çaktı hocam.
otuz sekizinci dakikada bir sıfır öne geçti işte.
Güzel gol.
Hocam güzel gol.
Aynen öyle. Burada sert şuta gerek yok ki. Tamam. Tamam. Gol. Tamam. İşte bu. Ya sabahtan beri bak bunu bekliyorum. Baba işte bu. Ya biz çakacağız çakmaya da <laughs> bir istek arzu bir türlü çoktu. Abi bir şey söyleyeyim ya. Şu sahne var ya, yemin ediyorum oynuyor ya. Vallahi oynuyor. Barış da iyi vurmuş lan.
Salah'ın da burada önemli bir.
Evet.
Sıyrıldı orada.
Ver pasını, o çok güzel.
Şimdi Şalay.
Aç ortanı. Gol! Gol!
Oh.
Helal olsun, işte bu, işte bu. Kaçırdın, nerelerdesin sen? Bence sen orada dur.
Tamam, ben gidiyorum, orada duruyorum.
Bak oraya gittin. Oraya gittin, gol attık. Helal olsun, çok güzel. Güzel orta, güzel pas. Barış bu sefer kaçırmadı. Maçın başlarında bir pozisyon vardı, yüzde yüzlük onu kaçırdı ama bunu zımba gibi çaktı. Evet bakıyoruz.
Kalktı mı ya? Yani bunu avantaja bırakmış baba.
Ne yapacak baksana, kimse yok yanında zaten.
Ya. Zubkov arkandan adam kaçırıyorsun, haberin yok ya. Adam ortada bomboş kalıyor. Kimsenin haberi yok ya.
Adam bir kişi havada, bir kişi yanında Allah'ın kulu yok.
Uyuyorsunuz ya. Şuraya bak ya, bomboş ya.
Ya kimi tutarsınız orada?
Abi herkes kahraman olmaya çalışıyor ya. Bakın ki bir anlaşma var mı?
Galatasaray Leroy Sané çizgide. Sıyrıldı orada İbbe'den. Şimdi Şalay yaptı ortasını arka direğe.
Gol be! Hele şükür ya. Bravo be. Ya bir tane ortayla neler oluyor ya. Sabahtan beri bir orta yapacaksınız abi.
John Cena.
Hele şükür be.
Çok güzel bir atak. Şalay araya kaçtı. Arka direğe çıkarttı.
Ha.
Sıyrıldı orada İbbe'den.
Ha. Çevir lan düzgün.
Yaptı ortasını.
Vur işte Barış. Ha be Barış attı be sonunda ya. Düzgün
İşte bu be. Vur şunu be.
Yarı finalde bir sıfır önde.
Vurabildi. Çok şükür vurabildi. Çok şükür. Çok şükür ya Rabbim.
Ama ortada güzeldi yani.
Ya Sane dedim yine Sane çözdü kilidi ya. Ne pas attı ya.
Başka da çözecek adam yok. Ya Sara çözecek ya Sane çözecek.
Nereden nereye pas attı bak Sallahi.
Baba baba.
Şu pasa.
Hadi oğlum. Hadi.
Gol!
İşte bu, Barış attı. Barış attı.
Ben demedim mi?
Evet dedin.
Bir buçuk demedim.
Çok güzel bir atak. Şalay araya kaçtı. Arka direğe çıkarttı. Barış Alper Yılmaz'la bitirici vuruşu.
Sizler offside'miş.
Boşalın.
Hadi Icardi, hadi Icardi.
Çak be! Çak aslanım be, çak be! Aslan oğlum be! Çak! Ay koçum Elmalı!
Eren var derdi yok.
Geldim diyor Eren. Derdim yok diyor. Çakmaya geldim diyor Eren.
Eren derdi yok.
Çaktım.
Nereden geçti Eren?
Derdim yok diyor.
Elmalı Ya o.
Eren Elmalı ha.
Abi ne yaptınız?
Eren Elmalı.
Eren derdi yok. on sene önce bıraktı futbolu ya.
Ya elmaları yedim diyor adam işte.
Ünal abi sen nereden çıkan derdi yok ya?
Nereden çıktı ya bu?
Okan var ya şu anda Vali Cumhurbaşkanı bile aramıştı. Bak ciddi söylüyorum, herkes aramıştı ya.
Kırmızı kart da
Bizimkiler de böyle elleri cebinde böyle böyle. Lan oğlum biraz saldırın da. Şuradan da kaçırdılar topu.
Baksana bomboş. O ne?
Ya sizin oynadığınız topun amına ya.
Allah belanızı
Ya böyle bir şey var mı ya? Ya bu nedir ya? Fatih Hoca bu nedir ya? He ya lan sıra hiç kim
Blok mu geldi?
Yani Karadeniz'in huyunu bileceksin, suyunu bileceksin. elli gitarıcı ee, Fatih Tekke'dir abi. Sultan Tekke. <laughs> kırk beş art.
Artı iki verildi.
<coughs>
Aa, bıraktım hata derken Icardi.
Oha!
Oha! Nereden sekti o ya?
Oğlum Icardi onu nasıl gördü? Sen ona baksana.
Nerede? Aa sevinmiyor. De nereden sekti o? Onu nereden?
Nereden gördü?
ya? Nereye koşuyor lan bu? Ne oluyor oğlum? Fatih Tekke mi koşuyor?
Ya abartma ya. Okan'a Okan'a
Okan Hoca'ya koşuyor.
Trabzon daha şey duruyordu. Sıkıcı bir maçtı. Gol belki maçı heyecanlandırır.
Harika pas. At oğlum. Sen de at lan önüne. Icardi yaz oğlum. Pas düşündü ve gol. Ve gol ve gol ve gol. Onana'nın golü.
Klasik Onana.
Onana golü.
Klasik Onana içeri aldı.
<laughs> Eren Elmalı baba tahliye diyor. Baba tahliye. Ama bu gol tabii ki kime yazar?
Onana'ya yazar.
Onanana diyoruz. Kaldığın yerden devam ediyorsun.
Sané'nin öyle yap vurdu.
Trabzonspor da atabilir ama birazcık daha oyun anlamında e, iyi olması gerekiyor.
Icardi var. Mauro Icardi.
Değişik şu an.
Icardi pasını verdi.
Oo! Eren Elmalı attı. Eren Elmalı attı. kırk beş gün sonra sahalara dönen, hakkındaki iddiaların ardından formasına kavuşan Eren Elmalı golle tanışıp Okan Buruk'a sarıldı hocam.
Of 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 of. Aferin Yunus. Çok iyi düşündün. Tamam. Güzel. Icardi sen bitir artık onu. Ve gol! Eren! İşte bu! <laughs> Eren Elmalı, Mauro Icardi güzel düşündü. Vurmadı bak. Kibirlik yapmadı, enaniyetlik yapmadı. Adam bak vurmadı. Direkt gelen adama verdi. İşte bu be.
Oy hadi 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 hadi.
Geçelim. Ver arkaya arkaya. Çok iyi be. Çok iyi be. İşte bu be.
Yes.
İşte bu.
Son dakika.
Eren yavrum benim. Yavrum.
Çok iyi.
Trabzon'a selamını çakıyor. Helal. Bravo, bravo. Çok güzel ama ya. Orayı çok iyi gördü. Icardi çok güzel verdi. Eren de çok güzel sonuçlandırdı. Süper. Müthiş.
Sara'yı tercih etti. Sara biraz açtı ayağında da yine kontrol etti topu.
Muçi ne yapıyorsun?
Savunma arkasına Yunus.
Tut şunu Ozan, tut şunu.
Yunus ters tarafta Icardi var. Mauro Icardi.
Bomboş.
Boş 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 boş.
Icardi Eren vurdu ve golü attı. Baskın atak Galatasaray'dan Eren Elmalı golle dönüyor.
Bomboş, bomboş. Neredesin Zubkov, neredesin?
Şuraya bak. Şurada topa müdahale etmiyorsun, bırakıyorsun adamı. Tamam bitti daha ilk yarı işte.
Bir kez daha Şalay savunma arkasına Barış Alper de hareketlendi.
Ne diyorsun? Hadi.
Yunus ters tarafta Icardi var. Mauro Icardi. Icardi pasını verdi. Eren
Gol be!
Eren'in atması peki. Peki Eren'in atması.
kırk beş gün sonra T F P'ye kapak. Böyle döner bizimkiler.
Farkı ikiye yükseltiyor Eren'le.
Trabzon'a çakması.
Eren hocasına koşuyor.
Fatih, Fatih değil oğlum ha.
Geri dönüyorsun ya. Vur Icardi. Vur lan. Çok güzel Eren yapıştı. Eren attı. Eren attı ama sevinmiyor Trabzon'a. Trabzon'a attı Eren. kırk beş gün sonra gol geliyor Eren.
Dur bakalım abi.
Babanın asisti baba. Baba asist Baba ne güzel pas attı lan öyle.
Bir daha görelim abi, bir daha görelim. Lan orada kim girdi, kim çıktı, offside var mı yok mu?
Yok, ne offside
Abi karıştı kaldı orası, ben bir daha görmem lazım abi.
Offside yok baba.
Yunus ters tarafta Icardi var. Mauro Icardi.
Hadi.
Icardi pasını verdi.
Lan niye vurmuyorsun? Icardi sen niye atmıyorsun golü?
Aferin oğlum. Böyle karakterli ol işte.
kırk beş artı iki.
Ama.
Galatasaray farkı ikiye yükseltiyor Eren'le. Eren.
Fenerbahçe pompalanıyor. Bakın. Pompada de pompa. Pompada de pompa. Mayıs ayında tabii balon patlıyor. Yarım bırakıp giden teknik direktörden hayır gelmez.
Aa! Aa!
Ya ne olacak ya? Ya ne olacak? Ulan nereye gitme manyak? Ne olacak? Gol oldu. Sanki bir sanki yendi Galatasaray.
Fatih Tekke sevindi yok bile adam.
Salak ya, ne manyak ya Allah. Sevinmiyor bile adam bak. Fatih Tekke orada buz gibi duruyor bak. Sevinmiyor bile.
Ben bak.
Bir kez daha şu çizgi kamerasından takip edelim.
Çıkma, girmedi içeri ama yani böyle bir şey var mı?
girmedi de yani.
Gerek var mı ya?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Ya verme şuna ya. Üf.
Gol! Gol lan! Amına koyayım. Gol be! Gol be! Hadi lan! Olacak ulan, olacak ulan.
Gol attı.
iki bir.
Ayakta uyuttular lan. Abi.
Oğlum bayağı ya.
Ya Galatasaray savunması arkadaşlar bildiğin bakın. Kimse sıfır tepki. Oo,
Fatih Tekke de.
Niye hiç bu sevinmedi?
Fa- Fatih Tekke de sıfır tepki.
<laughs> Ayakta uyudu bildiğin defans ya. Baksana şuna.
Fatih Tekke de anlamadı.
<laughs> Herkes izledi yani golü.
Vallahi.
Oo, Davinson, Davinson herkes ayakta izlemiş golü. Uyuttu uyuttu geldi Trabzon iki bir.
Abi ilk yarı
kadar iki bir olursa maçın keyfi o zaman çıkmaya başlar.
Abi ya. Bu ne ya?
Çok güzel.
Ama
tam elli beşte geldi bak. Tam elli beşte geldi gol. Maçın keyfi çıkacak demek.
Tam elli beşte geldi.
Ama buram buram kokuyor yani geleceği.
Abi klasik lafım var yaslanana.
Ama Davinson niye? Bak Abdülkerim adamı takip ediyor da Davinson da öne doğru gitmesi lazım ya. Adam topu oraya sürüyorsa senin de ön direğe koşu yapman gerekiyor. Davinson gözünü seveyim ya.
Böyle daha çok zevkli hale gelecek de.
Oo. Hocam Trabzonspor attı.
Hocam ne dedik?
Trabzonspor atarsa dedin.
Gol atarsa daha güzel hale gelir. Birazcık heyecanı geldi şimdi.
Fatih Tekke bile gole sevinmiyor hocam.
Ne olacağı belli olmaz hocam.
Yani iki bir oldu. Augusto'nun golüyle Trabzonspor durumu iki bir yaptı. Güzel, hakikaten güzel gol. Yani içeriye
Oha. iki bir oldu. Çok güzel dakikada attılar yalnız golü baba.
Yani çok şey geliyor ya. Adamlar geliyordu yani.
Sanki kendi kalesine attı. <laughs> Adam öyle diyor biliyor musun? Aykut Kocaman'la Alex'in arası bozuk, tamam mı baba? Örnek veriyorum. iki bin on iki yılı mı iki bin on üç yılı mı ne? Aykut Kocaman'la Alex'in arası bozuk. Alex golü atıyor. Aykut Kocaman hiç sevinmiyor, tamam mı? Alex gol atıyor baba Fenerbahçe'de.
Evet.
Aykut Kocaman da hiç sevinmiyor. Adam da şey yazmış o
Artistik yapmış bak hayatta. Ulan lan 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 lan. Yedik lan golü.
Augusto Trabzonspor'u umutlandıran golü attı. Dakika elli beş.
iki bir oldu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Devam.
Yapacak bir şey yok. Devam, devam. Pes etmek yok.
Bas pres yap. Allah Allah. Bak ya. Bak ya. Yediğimiz pozisyona bak Allah'ını seversen ya.
Dışarıdan yeniden Muçi. Pina koşu yaptı savunma arkasını, onu görmedi Ozan. Olaigbe. Olaigbe son çizgiye indi. Orta.
Gol!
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 Ha, helal.
Anladım onun gol olacağını.
Oğlum hızlı oynasanız azıcık. Ya Muçi yürü git abi.
Allah'ım.
Onu görmedi Ozan. Olayigbe. Olayigbe son çizgiye indi. Ortası ve gol!
Alsanıza şu topu artık ya.
Farkı bire indiriyor Augusto'yla. Augusto Trabzonspor'u umutlandıran golü attı. Dakika elli beş. Augusto'nun golü.
Aha gol.
Aha.
Vallahi gol attı Augusto.
Olayık attırdı.
Augusto attı hem de.
Olayık benim pası.
Augusto Trabzonspor'u umutlandıran golü attı.
Lan defans nerede lan? Bir toptan gol oldu lan.
Augusto'nun golü bu sezon Augusto'nun sekiz golü var.
Ulan bir topta gol yedik lan. Kim kimi tutuyor lan?
Yarı finalinde
Offside yok, gayet de güzel. Abdülkerim'in hatası. Nerede duruyor oğlum adamın arkasında?
Augusto'nun golü. Koşu yaptı savunma arkasını onu görmedi Ozan. Olayigbe. Olayigbe son çizgiye indi. Ortası ve gol! Trabzonspor farkı bire indiriyor.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir tane gol yedik, ne olacak?
Trabzonspor'u umutlandıran golü attı. Dakika elli beş. Augusto'nun golü bu sezon Augusto'nun sekiz golü var.
Sakin. Bir şey
Sarı kart. Avantaj ama dönünce sarı kart vermesi lazım. Yüzde yüz gol ha. Sıçtı topun ağzı. Sıçtı top. Öldü top öldü. Ver lan, A verdi.
Böyle çakarlar işte. Böyle çakarlar üçü. Üç diyorum, üç diyorum, üç diyorum.
Gol harika ama bu kadar basit bir gol ben uzun zamandır görmedim ya.
Öyle atarım.
Sane. Ya Sane harika çıkarttı. Eyvallah da Trabzonspor savunması uyuyor ya.
Sane, Sane, Sane. Bu gol, bu gol Sane'nin golü.
Trabzonspor
Sane evladımın golü.
Uyudu uyudu.
Beşe bir.
Barış Alper şimdi pasını verdi. Sané'yi topla buluşturdu. Sané açtı önünü. Sané ceza sahasına girdi. Sané şimdi pası verdi. Yunus topu aldı.
Sizin yaptığınız anasını siktiğimin evladı ya. Oynadığınız topun ben sizin ya. Ben amına koyayım.
Trabzonspor gerçekten e, tam anlamıyla kademede düzen dışı bir pozisyon. Barış Alper şimdi pasını verdi.
Lan kötü verdi gibi he.
Eyvah.
Aa.
Eyvah.
E, offside. Var mı offside?
Abi Sane.
Ya abi yok.
Ya Sane!
Sane ne yaptı yine ya? Ulan Sane ne yaptı yine ya?
Allah Allah!
Maymun gibi çeviriyor etrafımı.
Abi Sané vitesi var ya.
Yok abi,
Dörtten beşe takınca uçuyor ya.
Haksız rekabet gibi abi ya. Bildiğin çocuk oynar gibi oynuyor defansla.
Vallahi abi ya şey yaptı yani.
Allah'ım ya Rabbim üçe bir. Hay sizin anam anam. Sane maestro. Sane, Sane misin be?
İşte onlarda bir Sane farkı var bak.
Sane misin be?
aynı pozisyon.
Bak, az önce diyorum.
Aynı pozisyon. Zordan attırdı. Zordan attırdı.
Sane vallahi dedi ki lan atın artık Allah'ınız kitabınızı sevdiklerim dedi. At şu golü dedi. Boş kaleye Yunus'a attırıyor.
Bugün büyük oynuyor. Hani futbol kafayla nasıl oynanır gösterdi bize. O Trabzon'da
Ya Barış'a bak, ciğersiz Barış gidiyor. Ciğersiz Barış gidiyor. Ciğersiz Barış. Şuna bak. Pası verse gol ha. Pası verse gol dedi. Pası verdi gol oldu. Anasını sattım ya da pası verse gol oldu dedim. Pası verdi gol oldu ya. Yunus Akgün Sane'si bitiyor. Yunus'u çıkıyor. Yunus'u gidiyor. Icardi'si çıkıyor. Icardi'si çıkıyor. Bitiyor. Başkası çıkıyor. Bu ne ya?
Yine Barış Alper aldı taşıdı abi oraya.
E yok Eren'i Meren'i yine Barış Alper ya.
Yine Barış Alper taşıdı abi oraya.
Ya bu ne abi ya? Hazır vallahi şu gol
Barış bir tane daha çakar gibi geliyor bana. Gidiyor. Barış bir tane daha çakar dedim. Bak git al.
Faul yapması lazım futbolun.
Yoksa Allah bok etti.
Pozisyon tehlikeli.
Bok etti. Aha.
Faul yapması lazım abi.
<laughs> Şu sahne kadar rahat. Şu sahne kadar düzgün oynayan bir şey yok. Adam!
Orada
Leroy Sané de adam.
Trabzonlu oyuncunun faul yapması lazım.
Aynen.
Sarı kart.
Adam yürüyor diye gol attı lan.
Hadi oğlum yürü oğlum. Lan üçe birsiniz.
Hadi, hadi rahatlarsınız.
Ver oradan.
Hadi be.
Vur. Bu kadar. Bravo. Bravo. Süpersiniz. Aslanlarım benim.
O da olmuş bayağı.
Ama güzel geldi. Yok bu kale arkası. Kale arkaları dolu da. Yanlar boş. Vallahi iyi. Çok, güzel.
Çok iyi.
Bir de çok profesyonel atlar bak. Çok böyle sakin. Hani, Yunus taşlar ne yapmış ya?
Başka birine de
İyi ki anlaşamadı o Galatasaray'a.
Açtı önünü. Sane ceza sahasına girdi. Sane.
La oğlum neredesiniz? Neredesiniz?
Onu da seyredile bizim gibi ya. Kaç kişi var abi? Bak bak Bak.
Oraya bak. Oraya bak.
Bak.
Zubkov'a baksana koşayım hiçbir şey yapayım.
Bak,
Kim kim Folcarelli nereye koşayım? Nereye bakayım Folcarelli? Lan yok abi yok. Yok.
iki iki olacakken bak olay ne oldu?
Aynen öyle.
Ne zaman atacaksınız oğlum?
Hadi oğlum.
Sane ceza sahasına girdi. Sane.
Vur vur. Gol be gol. Gol be.
İşte bu. Üç oldu.
Gol be.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü bomboş.
Icardi'ye yuvarla.
Yürü. At aradan. Lan nereye atıyorsun ya?
Vur.
Yürü.
Vur.
Vur lan. Vur.
Gol.
Gol. Offside de yok.
Yunus.
Offside de yok.
Sane'nin pası. Abi Sane, Sane, Sane attırdı bu golü.
Sane ya. Tek başına.
Dur bir daha görelim abi.
Lan tek başına oynuyor adam. Vallahi helal olsun Sane'ye ya. İki gol.
Aha, Galatasaraylılara bak.
Sane ceza sahasına girdi.
Hadi at golü. Gol. Gol değil mi? Yunus. <laughs> İşte bu. İşte bu.
Sane ne yaptı orada ya?
Allah'ınıza kurban sizin be. <laughs> Ya Rabbim sana şükürler olsun.
Ahmet Kutucu aldı Pina karşısında. Şimdi Kazım.
Oy sarı kart. Ama gol harika gol ama sarı kart. Gol var orada.
Ay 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 ay.
Arada bir goller atıyorsun Icardi ama.
Yani arada sırada.
Neyse artık.
Arada sırada ha.
Geçiştiriveriyorsun
Arada sırada.
Bu boş kaleye gol bu arada. Ha,
Ya bu tabii canım boş kale abi.
Boş kale olur mu canım?
Boş kale kaleciyle karşı karşıya canım. Dağıttı savunmayı. Sane tek başına Hamsilerin defansını dağıttı.
Finale yakın olan taraf Galatasaray. Ahmet Kutucu aldı Pina karşısında. Şimdi Kazımcan'a doğru. Kale sahası bir gol daha geldi. Mauro Icardi.
Ya ben böyle işin ecdadını ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey yok ya. Yok böyle bir şey ya. Ya yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya.
Ve Mauro Icardi. Şöyle bakayım bu sezon Icardi dokuzuncu golü oldu.
Yeter oldu üç bir yani. Ne yapacak? Trabzonspor'un da çok eksiği var. Ya gerçi ön hattı ben eksik bulmuyorum yine de.
Ön hattı iyi de abi yani. Defans ve orta saha biraz körler <laughs> sağırlar birbirlerini ağırlar gibi. Defans özellikle ya. Yani oha.
Ya!
Orada bak biri kaydı kaçırdı, gördün mü onu?
Bir kaydı.
Oha dedim.
Bir kaydı.
<laughs> Biri kaydı kaçırdı orada. Danaya mı giriyorsun kardeşim? Trabzonsporlu boyunca Allah aşkına bakın. Korner bayrağının orada. Tekrarı gelsin bakacağım.
Kim attı?
Yani başka isim
Malarda da beş üç yeniliyor. Nasıl?
Çok kötü kasap. Ben hiç beğenmedim bu senaryoyu. Oo Icardi! Mauro Icardi! Kambersizin asla olmaz. Biz buradan devam. Atmasaydı eksik kalırdı.
Senaryo oldu.
Senin senaryoda çöp oldu kasap. Icardi yerle bir etti.
Senaryo zaten adı üstünde senaryo yazdık. Geri, geri üstünü çizdik.
Abi bazen diyor ya bu filmde olanlar tamamen hayal ürünüdür. <laughs> Öyle.
Attırmak istediler de atamadı. Çok attırmak istediler.
Hay ağzıma sokayım ya.
Ya senin ben var ya şom ağzına sokayım ben senin.
Harbi hay ağzıma sokayım.
Harbi şom ağzına sokayım ya.
Bu ne lan?
Vallahi oğlum sen sus la.
<laughs> Bugün üç tane gol attırdık. Bir, söyledikten bir dakika sonra. Bu ne lan?
Allah Allah, Icardi gol atmadı, Icardi gol atmadı. Al sana Icardi gol attı. Al bir tarafına sok. Al, al Icardi sana gol attı. Al.
Bu nasıl iş oğlum ya?
Al sana Icardi.
Ulan üç tane golde konuştuktan bir dakika.
Olur.
Aha! Mauro Icardi!
Kaç beş oluyor lan?
Olacak, olacak.
Çok rahat geldi. Çok kolay.
Abi Icardi atmadan, attırmadan durmuyor herif ya. Adam öyle böyle atıyor oğlum lan. Vallahi atıyor lan. <laughs> Yani anlamıyorum ya.
İşte Ahmet Kazımcan.
Aha, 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 aha! Gol!
Ama ben yine yoktum ama.
Icardi attı, Icardi.
Ben yine yoktum.
Sen orada oldun mu gol geliyor. Sen git. <laughs> Sen orada otur.
Of ya.
Bravo. Bravo Icardi aslanım benim koçum. Aşkın olayım.
Bakmam lazım, bakmam lazım. Ben de göreyim.
Güzel attı, güzel attı.
Şey tekrar makinesi bozuk falan.
Şey getirdi. E...
Ama bu kadar onursuz şekilde yenildiğimize onu üzülüyorum yani. Bu kadar onursuz top oynar bir takım ya.
Aynen. Aynen öyle.
Oyuncu değişik. Şimdi Kazımcan'a doğru.
Ha.
Kale sahası bir gol daha geldi. Mauro Icardi. Icardi yine atıyor golünü.
Adam müdahale etmiyor topa. Kaleci şaşırtıyor. Şimdi Batagov tamam çok hata yaptı ama defansta tek başına adam.
Tek başına ya, tek başına.
Bir o yana koşar, bir bu yana koşar. Ne yapsın?
Süper Kupa'da finale yakın olan taraf Galatasaray. Ahmet Kutucu aldı Pina karşısında. Şimdi Kazımcan'a doğru.
Gol be!
Icardi!
Icardi!
Yine atıyor golünü.
Tek isteğim vardı, o da oldu.
Yine her zamanki gibi olması gerektiği yerde. Adamsın be.
Çok rahat geldi. Çok kolay geldi. Galatasaray.
Oha Icardi!
Baba attı. Baba attı. Baba.
Ama şey offside'ti gibi geldi bana ya.
Ahmet Kutucu offside.
He, Ahmet Kutucu offside ya. Ama baba attı yani.
Baba attı golü.
Baba attı golünü. Dur şu Kazımcan şeyin olayına bir bakalım. Ahmet Kutucu'nun. Şu Ahmet Kutucu'yu bir göster. Offside mi değil mi?
Baba attı.
Baba golünü attı baba. Baba gol.
Şimdi Kazımcan'a doğru. Kale sahası bir gol daha geldi. Mauro Icardi.
Lan attın mı Icardi sonunda? Ben dedim kesin kel Ahmet Ahmet'tir ama sarışın kafa göremedim. <laughs> Helal sana be. İşte bu.